Sevgi, şükran içinde yürüdüğüm yoldur. Eksik veya hatalı bir dünya görenler için şükran, öğrenilmesi çok zor bir derstir. Şükrana yaklaşabilecekleri en üst düşünce bile, kendilerini diğerlerinden daha iyi konumda görmektir. Sonra da diğerleri, kendisinden daha fazla acı çekiyor diye mutlu olmaya çalışırlar. Bu ne kadar acınası bir düşüncedir. Ne kadar da küçümseyici bir yaklaşımdır. Bir kişinin şükredecek çok sebebi varken diğerinin nasıl olmayabilir? Kim başkasının daha çok acı çektiğini görünce daha az acı çeker? Duyabileceğiniz tek gerçek şükran, dünyadan tüm acıyı temizleyen onadır, başka bir şeye değil. Acı çekmekten ötürü şükran duymak aptalcadır. Fakat size tüm acıların iyileşmesi, gözyaşlarının kahkahalarla ve mutlulukla yer değiştirmesi için yolu gösterene şükran duymamak da aptalcadır. Yarı deliler bile onun gösterdiği adımları atmakta zorlanmayacaklar ve yürüdüğü yoldan onu takip ederek kapısı olmayan hapishanelerinden kurtulacaklar. Kardeşleriniz size düşman gibi görünmektedir. Çünkü onları huzurunuzun önünde duran engeller gibi algılamaktasınız. Sanki onlar neşenizi elinizden almayı bekleyen kapkaççılarmış gibi görünürler. Sizi o kadar ağır ve acımasız bir umutsuzluk içinde bırakırlar ki tüm ümitleriniz her an karanlığa gömülüyormuş gibidir. Böylece şimdi tek dilediğiniz intikam ve cezalandırma olur. Böylece şimdi onu da sizinle birlikte ölümün içine çekmek ve sizin gibi işlevsiz ve amaçsız olduğunu düşünmek istersiniz. Sizin ellerinizde ne kadar az kaldıysa onun da öyle olmasını istersiniz. Kardeşleriniz sizden daha fazla köle olduğundan ötürü Yaradan'a şükran duyamazsınız. Ve eğer kardeşiniz sizden daha özgür görünürse bu sizi sinirlendirmemeli. Sevgi kıyas yapmaz. Şükran ancak içinde sevgi varsa samimi olur. Yaradan'a şükrediyoruz ki içimizdeki herkes özgürlüğünü bulabilsin. Hiçbir zaman bazıları köle, bazıları özgür olamaz. Çünkü sevgi bunun tersidir. Bu yüzden şükredin. Fakat samimi bir şekilde şükretmeye özen gösterin. Şükranlarınıza sizinle birlikte kurtulacak olanları da kapsayacak kadar alan açın. Hasta, zayıf, muhtaç, korku içinde olanlar için, kayıp algılayıp acı çekenler, görünen acılarla ezilenler, soğuktan veya açlıktan dolayı yaşam mücadelesi verenler, nefret ve ölüm yolunu yürüyenler için de hep birlikte kurtuluşunuz için şükredin.
Bütün bunlar sizin kurtulmanızla özgürleşip kaybolur. Kendimizi onlarla kıyaslamayalım çünkü bu şekilde birliğin farkında olmayız ve onları bilincimizden kopuk algılayarak bizimle paylaştıkları bütünlüğü engelleriz. Yaradan'a sadece bir şey için şükredeceğiz, o da yaşayan her şeyle ve bu yüzden onunla da bir olduğumuz için. Hiçbir istisnanın bütünlüğü ve birliği engelleyemeyeceğinden dolayı mutlu olalım. Hiçbir şeyin görevimizi değiştirmeyeceğinden ve etkilemeyeceğinden dolayı mutlu olalım. Onunla bir olma, tamamlanma yolunda hiçbir şeyin bizi engellemeyeceğinden dolayı mutlu olalım. Şükranlarımız yaşayan her şey adına. Çünkü daha farklı bir şükran tamamen anlamsızdır ve Yaradan'ın hediyelerini görmemizi engeller. Kardeşlerimizin yorgun zihinlerini omzumuza dayayıp bir süre dinlenmelerine izin verelim, onlara teşekkür edelim. Çünkü eğer bulmak istediğimiz barışı ve huzuru bulmaları için onların yolunu açarsak, onlar da bizim yolumuzu açarlar. Bu yolun sonundaki eski kapı açıktır. Unuttuğumuz eski bir söz, hatıralarımızda yeniden canlanıyor ve biz duymaya istekli oldukça giderek netleşiyor. Bu yüzden sevginin yolunu şükrederek yürüyün. Çünkü biz kıyasları bir kenara bıraktığımızda nefret unutulur. Huzurun önünde başka nasıl engeller olabilir ki? Yaradan korkusu diye bir hayal sonunda unutulmuştur. Kıyaslama bitmiş ve bağışlama gelmiştir. Bu şekilde bazı şeyleri bağışlayıp, bazılarını hatalar veya günahlar olarak bir kenara ayırıp istisnalara izin vermemeyi öğreniyoruz. Bağışlamanız tamamlandığında mükemmel bir şükran hali deneyimleyeceksiniz. Çünkü her şeyin sevgiye hakkı olduğunu, sevgi dolu olduğunu ve sevgiden geldiğini gördüğünüzde hakiki benliğinizi de bağışlayacaksınız. Bugün saldırı, öfke ve intikam yerine şükranı düşünelim. Her şey bize verilmiştir. Eğer biz kabul etmez, reddedersek acı dışında hiçbir şey bizim olamaz. Kendimizi acımasız, bitmek bilmez bir arayışın içinde buluruz ve burada kendi başımızın etini yiyerek gelecek için hiçbir mutluluk umudu barındırmayız. Şükran, tüm delice düşüncelerin yerine geçsin. Yaradan bizimle sonsuza kadar ilgilenir çünkü bizi kendi evladı olarak tanır. Bundan fazlası olabilir mi? Şükranlarımız ona giden yolu açacak ve öğrenme zamanımızı hayal edebileceğinizden çok fazla kısaltacaktır. Şükranla sevgi el eledir ve biri varken diğeri de orada olmalıdır. Çünkü şükran, tüm yaratımın kaynağı olan sevginin bir özelliğidir. Yaradan size, yani yaratımına sadece olduğu kişi için Olduğu kişi olduğu için şükranlarını sunmaktadır. Siz onun bütünlüğüsünüz ve onunla birlikte sevginin kaynağısınız. Sizin ona duyduğunuz şükranla onun size duyduğu birdir. Çünkü sevgi şükran yolu dışında bir yoldan yürüyemez. Yaradan'a giden yolu yürüyen bizler ancak bu şekilde ilerleyebiliriz.